Merhaba arkadaşlar, ben OsmanPekdemir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on üç Eylül Çarşamba, öğleden sonra e, postaları uçurayım dedim. E, dün kaybolan e, Sazlı Arap'tan hala haber yok. E, bunlar da yaklaşık bir yirmi beş yirmi yirmi beş dakikadır uçuyorlar. E, hatta normalde gitmedikleri taraflara gidip kayboldular. Yani şu tarafta bayağı bir uzağa kadar gittiler. İki tane kuşun peşine takılıp Yabaz'ın. Sonra on beş yirmi dakika sonra işte çıkıp geldiler. Şimdi alçaktan uçuyorlar. Kuşlar böyle alçalmışken herhalde inmeleri yakın diye düşünüyorum. Yoruldular. Rüzgarlı havada uzağa gidip geldiler. Şimdi ben kuşları açacağım. E, dünkü maceradan sonra dumanlı ha, dağıldılar herhalde. Dumanlı e, ala yavru biliyorsunuz aşağı düştü falan. O arada ben yukarı çıktım. E, diğer sazlı Arap dişisinin ensesine gelmişti. Arap dişi kenara kalkınca peşinden kalkmaya kalktı. Rüzgarı alınca sıktaydı. Perdahlı da e, takla ata ata geriye doğru, yani şöyle arka tarafa doğru rüzgarın da etkisiyle gitti. Göremedim, kayboldu yani. Dün hiç göremedim onu. Nereye attı onu da bilmiyorum. Ben bugün sabah rüzgarsızken hava çıkar gelir diye düşünmüştüm ama bugün de yok. Altında da yavrusu var. Kötü oldu yani anlayacağınız. Baş birer tüy eksik baş kanatlarından. İkinci tüyler de daha yarımdı yani. Tamamlanmasına iki üç santim vardı. Yani o kanatla kalkmasa iyiydi. Hem de sıktaydı. Bir tane düzgün geçen sene sökebildiğimiz o vardı. Maalesef onu da kaybetmiş olduk. Bakalım, belli olmaz. Belki ee, gelebilir. Bakın. Alaca olan indi. Bayağı bir yorulmuş. Tüydeler. Yani yirmi yirmi beş dakika, otuz dakika bile uçmak bayağı yorucu oluyor onlara. Bu kuşu hiç sökmediğim halde takla atıyor. İlginç. Kulağı. Dört tanesi uçuyor. Alaca indi. Biliyorsunuz o bir kırgınlık geçirmişti. Şimdi de çok ince tüye girmiş. Kırgınlığı atlattı ama diğerlerine göre performansı biraz düştü. Yani bir beş on dakika erken iniyor diğerlerinden. Zamanla toparlar diye düşünüyorum. Kilosunda bir sıkıntı yok. Bakın bu da inecek. Bu hangisi? Çatıya inmiş olabilir. Çakmaklı. Yok, inememiş. İnmeyi deniyorlar. Kanatları çok eksik. İnce tüy, e, vücut da çok eksik var. E, o yüzden inmekte zorlanıyorlar. Biraz benden mi kaynaklanıyor yoksa videodan mı diye bakıyorum da biraz bulanık gösteriyor sanki telefon. Neyse, artık bu video böyle olacak. Kusura bakmayın. Ee, video kaydı bittikten sonra silerim objektifi.
O dört tane hala uçuyor. Evet, onlar, onlar bir yarım saate doğru gidiyorlar şu an. Ama bayağı yorulmuş. Dün biraz yem bıraktıydım dışarı. E, yere attıydım. Eğer hani olur da sazlı Arap gelirse, ben dışarıda kalırsa şu suyu da yenilemiştim. Hem içsin hem yem yesin diye de, ama gelen giden yok. Yabani kuşlar bile yememişler hatta. O yemler duruyor. Bizimkiler de şimdi o yemlere saldırıyor. Hepsi dağıldı. Bir tanesi uzağa gitti. Ufak yavrularla uğraşmak istemediğim için ufak iki Arap, e, şekeri ala ve nerede o? Aynen, dumanlı alayı. Bunların kanatlarını e, bantladım. Çakmaklı ala büyüyor. Nohudi ala büyüyor. Her renkten ala yavrularımız oldu. Şimdi iki tane daha ufak ala yavru büyüyor. Ee, Arap alayla Öntepe beyaz dumanlının kızının e, yumurtalarını bir kere daha sürmüştüm. Onlardan da iki tane, biri mavi ala, bir tanesi de dumanlı ala gibi duruyor yavrular. Demek ki Arap aladan çok mavi veya dumanlı verecek onların yavrusu. Evet, banyo yapanlar. Yine bir tanesi ayrı uçuyor onlardan. Bu dördü daha nefesli. beş dakika olmuş video. yirmi yirmi beş dakika tahminen demiştim. Yani demek ki yarım saate deviriyor bunlar. Dün de uçurduğum için e, bugün biraz daha nefesliler. Ama hava sıcak. Bugün düne göre daha sıcak hatta. Daha sıcak olmasına rağmen daha uzun uçtular sanırım. İki tanesi kalmıştı dün. Yani kırk dakika falan uçmuştu maviyle çakmaklı. Onun dışındakiler inmişti. Bugün dördü de uçuyor. Bir tek alacı olan erken indi. Bakın alçaktan da olsa uçuyorlar. Ben şöyle geri çekileyim. İnecekler gibi. Evet, bu indi. Öbürü kanatları eksik olan şu karşıya kondu. Yine geriye iki erkek kaldı. Çakmaklıyla şey e, kuyruksuz olup da kuyruğu çıkan mavi. Kuyruğunu tamamlamış. Bu dişi olan üçüncü teleklerini de atmış. Şöyle gösterirsem. Ee, bayağı bir zorluyor uçarken onu. Kafa, boyun ince tüyüne de girmişler.
Evet, ikinci mavi indi. Ama çok nefes nefese değil. Bu zaten o kadar çok tüyde değil. beş altı tüyü var bunların. Ufak olanı bu iki alacayla onu. O yüzden onları tüy olayı çok zorlamıyor da bu büyük olan üç taneyi biraz zorluyor. Ama tabii ciğer olarak o iki erkek bunlardan daha ciğerli yani. Rahatlıkla kırk dakikayı çıkarıyorlar. Şu anda zaten herhalde otuz beş dakikaya doğru gidiyorlar. Bakın gene yükseldiler o ikisi. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şöyle zoom yaparsam. Onlarda daha uçacak potansiyel var. Neyse, ben şimdi üç tanesi inmişken videoyu bir durdurayım. Bunlar daha çok uçarsa çok uzun, gereksiz uzun bir video olmasın. İnişlerini denk gelirsem eklerim. Arkadaşlar, maviyle çakmaklı ikidir geliyor. Ee, pas geçiyor. İnecek gibi oluyorlar. Tekrardan bir video açayım dedim. İnişlerini kaçırmayayım. Bu arada herhalde bir beş dakika daha rahat geçmişti ya. kırk dakika falan oldu onlar. Ufak yavru da çıkmış dolaşıyor bu arada. Dereboz'un son kızı. Aynı annesi gibi oldu. Birebir bıyıklı bir kula ya da humey artık ne derseniz. Boz dumanlı da diyorlar Ankara bölgesinde. Dün aşağı düşen şeyi ikidir dışarı çıkarıyorum. Ee, dumanlı alayı. Geri kümese kaçıyor. Herhalde bayağı korktu dün. Nereye gitti bunlar ya? Tam inecekler zannettim. İki kere iniş denemesi yaptı. İnemedi. Gene yükseldiler. Bakın geliyorlar. Artık inmeleri lazım yani mantıken de. Pistimiz çok iniş zor. Burada üç metreye üç metre civarında, üç metre iki buçuk metre hatta bir alanımız var. Kuşların tutturup da inmesi biraz zor oluyor. Aynı şey oyun kuşu için de geçerli. O yüzden çok sökülen oyun kuşlarının başına hep bir iş geliyor burada maalesef. Açıklık bir yerimiz olmadığı için.
Evet. Yine bu videoyu durdurup beklemeye geçeceğiz, öyle görünüyor. Evet, yeniden video açtım ve çakmaklının inişini yakaladım. Geriye bir mavi kaldı. Çakmaklı çok nefes nefese, bakın. Ya kırk beş dakikadır falan uçuyor. Mavi halen uçuyor. Maviyi bir süre kuyruksuz uçurduk. Sonra kuyruk çıktıktan sonra performansı daha da arttı. Ama bakın yani mesela çakmaklı'nın ne kadar ince tüyde boyun tüylerini falan nasıl döktüğünü görebiliyorsunuz. Ona rağmen de çok iyi uçuyor. Fiziği kalıbı da yerinde, aynı babası gibi. Balkondaki damızlık şey, posta çifti. Bu arada e, videoda belirtmeyi unuttum. E, diğer iki posta yavrusunu getirdim balkondaki. Artık onlar ayrılma aşamasına geldi. Anne baba vurmaya başladı yavrulara. Yeme de düşmeye başlamışlardı. Şuradaki e, çifthanenin içindeler. Ama niyeyse çok korkuyorlar. Hep içeri tarafa saklanıyorlar. O yüzden daha henüz görüntüleyemedim. Neyse, onlar da biraz alıştıktan sonra e, onları da ekibe dahil edeceğiz. Başlarına bir aksilik gelmezse. Dişi teki biraz kırgındı. Yani biraz daha ufak olan, çakmaklı olan. E, hatta fık fık dedikleri bir rahatsızlık oluyor nefes darlığı, nefes darlığı ya da nefes yollarıyla ilgili diyeyim. E, öyle bir şey ses çıkarıyordu. Ona ben üç gün falan, üç dört gün antibiyotik tedavisi yaptım. İyileşti şimdi. Hala biraz var gibi ama eskisi gibi değil. Yani öyle burun akıntısı falan şey yok. Bayağı bir e, toparlamış durumdalar. Ufaklığa bakın. Çok güzel bir yavru, perdallı, kanat sesli. Çakmaklının harareti hala geçmedi. Öbürü de hala uçuyor yani. İnanamıyorum. O elli dakikayı buldu herhalde. Ay şimdi çakmaklı geri kalkmasın. Havada kuş görünce bazen geri kalkıyor. Bir daha uçuyor bu. Daha nefeslenemedi ama.
Aşağıda bir şey görüp korktu, geri indi. Kediler dolaşıyor, bazen öyle bir şey olabilir. O sazlı, e, cicibaş sazlı Arap erkek burada bayağı uçtu yani. Sırttan çıkmıştır diye tahmin ediyorum dünden beri, bir yere düştüyse bile de. Yani başlardan birer tüy eksikle sıkıntı olabilir tabii ama yani bir şekilde buraya gelmesi gerekirdi. Burada ben onu çok uçurdum. Acaba dedim takladan aşağı falan düştü, kedi falan mı kaptı? Evet, bu da annesi. Bunu da sökmedik. Orada genç açık sabun erkek de ötmeye başlamış dışarıda. Evet, dışarıya indi. Bakın tutturamadı. Çok yorulmuş. Neyse, biraz nefeslensin, oradan çıkar. Postalar akıllı hayvanlar. Videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Ee, hepsi indi. Bunlar gelir artık. Biri hatta rahat durmuyor. Öbürü onun yanına çıktı ama. Bakın akıllı kuş hemen biraz nefeslenince yukarıya atlayıp geri geldi. Evet, görüşmek üzere. Herkese iyi günler.